A filthy pride.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir vi- videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi burada benim balıklarım var arkadaşlar. altı tane sarı prenses türü balıklarım var arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi suları da eksik arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sularını dolduracağız ve açlar yem, yemlerini de vereceğiz. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi banyoya geldik ve devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ben kam- kamerayı tutacağım. Ve arkadaşlar şöyle. İnşallah gözüküyordur. Böyle arkadaşlar şey yapacağım. Ama böyle olmayacak. O yüzden arkadaşlar ben bunu dolduruyorum ve devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bunu doldurdum. Şimdi arkadaşlar gideceğim. Yani akvaryumu boşaltacağım. Ve akvaryumu boşalttıktan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi boşaltıyoruz. Bir saniye. İyice tutayım, dökülür mökülür sonra. Hoppa. Evet. Bu arada şarjım da bitiyor. İnşallah video kapanmaz. Eğer kapanırsa arkadaşlar part iki olarak geri gelecek, haberiniz olsun. Hemen hızlıca hızlıca bitirelim. Aslında şu... Evet arkadaşlar, bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben buna video dışında tekrar ekleme yapacağım. Arkadaşlar dilerseniz yeminden de atalım. Yemlerini de atalım şu anda. Evet. Acıktılar bayağı çünkü. Yemlerini de atıyoruz. Biraz daha atalım. Yemlerini de atıyoruz arkadaşlar. Ve bugünlük video bu, bu kadardı arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.